Hangi bab? Elifi gördük. Mufaale babı. El ehbari acaba müennes mi? Kapalı T yok, bir şey yok. Yoksa müzekker mi? Tabii ki de değil, müennes. Neden? Şurası komple haber diyebiliriz, değil mi?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Esselamu Aleyküm. Fasih Arapça dersleri kanalımızda Kur'an Arapçası dersleri devam ediyor. Bildiğiniz üzere önceki dersimizde mezit fiiller konusunu kapatmıştık. Peki biz genel olarak neredeydik? Fiilleri işliyorduk, değil mi? Yani son derslerimizde özellikle fiiller konusunu işliyorduk. Bayağı bir süredir irab konusu yapmadık. Yani bir metini irab yapmadık. Bu dersimizde inşallah bir okuma parçasını, kısa bir okuma parçasını beraber tercüme yapacağız ve irab yapacağız. Önümüzdeki birkaç ders bu irab derslerine hem tercüme derslerine devam edeceğiz inşallah. Başlığımız ne? Keyfe takra'u cerideten arabiyeten. Keyfe nasıl? Değil mi? Bizim soru edatımız. Takra'u. Kara'e, yakra'u, takra'u. Hangi siga? Muhatap sigası. Muhatap müzekker. Nereden biliyorum? Muzarat harfi burada T. Keyfe takra'u. Nasıl okuyorsun? Sen nasıl okuyorsun? Muzari fiilin sonu ne olmuş? Dammeli. Değil mi? Alametler de bunlar. Cerideten. Bir gazete nasıl okuyorsun? Ama devamı var. Arabiyeten. Arapça bir gazeteyi nasıl okuyorsun? Şimdi burada keyfeyi görmesek ne cümlesi? Fiil cümlesi. En başta bakmamız gereken bu. Bu cümle ne cümlesi? Muzari fiil cümlesi. Ne dedik? Muhatap müzekker sigası müfret. Şimdi bunun, yani bu fiil cümlesinin faili nerede? Dediğim gibi hep böyle sorular soracağız kendimize. Burada açıkça faili yok. Zamir şeklinde de yok. O zaman nerede bunun faili? Tahtından mustetir nedir? Muhatap müzekker tekil nedir? Ente. Sen. Değil mi? Ente. Bunun faili nedir? Tahtından mustetir. Yani altında gizli entedir. Sen. Sen nasıl okuyorsun? Cerideten. Harekeye dikkat edelim. Bizim için kelimenin son harekesi olmazsa olmaz. Nasb olmuş. Değil mi? Nasb. Yani fethalı. Bunları artık biliyoruz. Neden nasb olmuş? Çünkü fiil cümlesinin mef'ulü. Fiil cümlesinde fethalı nasb olmuş bir kelime varsa büyük ihtimal nedir o? Mef'ul. Arabiyeten. Şimdi dikkat edelim, kelimeye bakalım. Gözümüze çarpan ne var? Bir uyum var değil mi ikisi arasında? Nasb, nasb. Nekra, nekra. Müennes, müennes. Tekil, tekil. O zaman nedir bu? Sıfat. Değil mi? Sıfat. Sıfat tamlaması. O zaman cerideten mef'ul olmakla birlikte nedir? Mevsuf.
Arabiyeten ise onun sıfatı. Sıfat tamlamasında ne vardı? %100 uyum. Cümle ne oldu? Arapça bir gazeteyi nasıl okursun? Veyahut da nasıl okuyorsun? Ya şimdiki zaman ya da geniş zaman. Ama bakın ne dedim? Arapça gazeteyi demedim. Arapça bir gazeteyi. Bir ifadesini kullandım. Neden? Çünkü mef'ulümüz nekra gelmiş. Başında elif lam takısı yok, sonunda tenvin var. Bunlar önemli. Anlamı etkiliyor. Arapça bir gazeteyi nasıl okursun veyahut da nasıl okuyorsun? Aliyun, Ali, yuridu, istiyor. Hemen Aliyun nasıl dedim, yani hareke yok. Bu sadece göz alışkanlığıyla, yani Arapça ile iştigalle alakalı. Ne kadar çok Arapça ile iştigal ederseniz o kadar çok kelimeleri rahatlıkla tanırsınız. Ali istiyor. Yuridu istiyor. Ne cümlesi buraya kadar? İsim cümlesi. Değil mi? Mübteda Aliyun yuridu haber. Haber nasıl gelmiş? Fiil cümlesi olarak. Yani fiil cümlemiz nedir burada? Muzari fiil. Faili nerede? Yine tahtından mustetir, altında gizli huve. Yani Ali'ye gidiyor. Sırf sadece burası mübteda haber. Ali istiyor. Haber bize burada müptedadan bilgi vermiş. Haber vermiş. O yüzden haber. Devam ediyoruz. En yakra'a. Ne istiyormuş? Okumayı istiyor. Okumayı, okumak, mekmak. Nereden aldık manayı? Enden. En neydi? Mastar ve nasb ekiydi değil mi? Edatı. Nasb derken neyi nasb etmiş? Yakra'e. Muzari fiilin sonunu nasb yapmış. Muzari'nin başına gelip sonunu nasb yapardı. Anlamı masdara çevirirdi. Okumayı istiyor. Ne okumayı? Cerideten arabiyeten. Arapça bir gazeteyi Ali okumayı, okumak istiyor. Cerideten yine burada nasb olmuş. Çünkü buradaki yekra'a fiilinin mef'ulü ondan dolayı nasb olmuş. Arabiyetene zaten yukarıda ne dedik? Sıfatı. Şimdi aslında burayı nasıl yaparız? Aliyun müpteda, şurası komple haber diyebiliriz değil mi? Haber nasıl gelmiş? Muzari fiil cümlesi olarak gelmiş. Mahallen merfudur. Burada cümlelerin tek başına irabı olmaz. Mahallen merfudur dediğimiz zaman Ali'ye müpteda, yuridu'dan sonuna kadar olan kısma haber dediğimiz zaman isim cümlesinin irabı bitmiş oluyor. Bu kadar. Ama ve lakin üstümüze düşen ne? Haber cümle olarak geldiğinden dolayı içine girmemiz lazım. Haber tekil kelime geldiği gibi, tamlama geldiği gibi cümle olarak da gelebilir. Bunları biliyoruz. Haberin içine girdim. Yuridu. Ne dedik? Muzari fiil. Sonu dammeli olmuş. Faili tahtından mustetir huvedir. Y ile başlamış. Gayip sigası. Şimdi şuradan tekrar bir çizgi çekip yakra'den arabiyete kadar aslında ne derim? Mef'ul derim değil mi?
Neyin mef'ulü? Yani enle birlikte aslında. Neyin mef'ulü? Yuridunun mef'ulü. Mef'ul nasıl gelmiş? Cümle olarak gelmiş. Mahallen mensuptur dedim. Ama şimdi ne yapacağım? Tekrar içine giriyorum. Olay bu. İşte katman katman içine girmemiz lazım. İçine girdim. Ne oldu? En yakra'a. Mansup muzari fiil. Değil mi? Mansup. Nasb olmuş. Neden? Enden dolayı. Sonuçta ne yine? Yani bunun başında en var ama yine ne cümlesi? Muzari fiil cümlesi. Yekra'a sonu nasb olmuş enden dolayı. Yine bunun faili nerede? Tahtından mustetir huvedir. Y'yi gördük burada gayip sigası. Yekra'a fiilinin mef'ulü de nedir? Cerideten burada nasb olmuş gördüm. Arabiyeten burada ceridetenin sıfatı nasb olmuş. Olay bu. Her zaman ne yapacağız? Katman katman sonuca olacağına kadar içine girmemiz lazım. Devam ediyorum. Kıraatul cerideti. Gazete okumak. Kıraatu nedir burada? İsim. Çeşit olarak nedir? Mastar. Değil mi? Kara fiilinin mastarı. Mastarlar fiilin köküdür ama orijinalinde nedir? İsimdir. O zaman cümle ne ile başlamış? İsimle başlamış. Otomatikmen nedir? İsim cümlesi. Hiç kaçar yok. İsim cümlesi. Kıraatu okumak. Sonu dammeli olmuş. Ref durumunda. Müpteda değil mi? İsim cümlesinde ilk kelime nedir? Müpteda. Ama bakıyorum başında elif lam takısı olması lazım. Olmamış. Müpteda neydi? Marife ve ref gelirdi. Dammeli gelirdi. Elif lam takısı yok. Sonunda da tenvin yok. O zaman ne olabilir bu? Devamında isim tamlaması. Kıraatul cerideti. Gazete okumak. Aslında gazeteyi okumak manasında. Müptedamız nasıl gelmiş? İzafet şeklinde gelmiş. İsim tamlaması. Kıraatu muzaf. Muzafın özelliği neydi? Ne elif lam takısı alır ne de tenvin alır. Harekesi ne olurdu? Cümledeki yerine göre. Aynı zamanda müpteda olduğundan dolayı harekesi dam olmuş. Cerideti neyi bizim? Muzafın ileyhimiz. Değil mi? Muzafın ileyh. Ondan dolayı sonu cer olmuş. Muzafın ileyhin neydi? Özelliğiydi bu. Sonu kesralı olur, cer olur. Müptedamız nasıl gelmiş? İzafet. Tamam. Gazeteyi okumak tusaiduhu. Ona yardım eder. Şimdi ne oldu? Haber. Haber geldi burada. Değil mi? Haber buradan başladı. Bize müptedadan bilgi verdi. Dedi ki gazeteyi okumak ona yardım eder. O zaman ne anladık şimdi? Haber yine fiil cümlesi olarak gelmiş. Kim yardım eder? Gazeteyi okumak. Yani bu müennes bir kelime. Müennes bir kelime olduğundan dolayı gaibe sigasıyla gelmiş. Yani bu fiilin faili gazeteyi okumak. Fail deyince illaki aklınıza insan gelmesin. Böyle bir şey yok. Bir bitki de olabilir, hayvan da olabilir, eşya da olabilir, böyle bir eylem de olabilir. Okumak, gazeteyi okumak ona yardım eder. Hu zamiri nereye gitti burada? Ali'ye gitti değil mi?
Çünkü neden? Ali Arapça bir gazeteyi okumak istiyordu. Ondan bahsediyor. Ama ve lakin o zaman nedir bu? Hu zamiri fiile birleşmiş. Nedir? Başka seçenek yok. Meful. Eğer zamir fiille birleşirse kesinlikle mefuldür. Meful şeklinde gelen zamir. Haber buradan başlamış. Peki muzara harfi neden dammeli? Hangi bab bu? Mezit değil mi? 2-3 bab dammeli olurdu muzari harfi. Muzarat harfi. Hangi bab? Elifi gördük. Mufaale babı. Saade tusaidu yufailu babı. Değil mi? Yani karşılıklı yardım manasında işteşlik babıydı. Artık ne yapacağız? Tabii ki gördüğümüz fiillere bir de o gözle bakacağız. Hangi gözle? Mezit mi, mücerret mi? Olay bu. Sonu zaten dammeli olmuş. Muzari fiilin sonu dammeli olur. Hu zamiri de burada mef'ulümüz. Tabi neredeyiz? Unutmuyoruz. Haberdeyiz. Haber yine cümle gelmiş. Ta buraya kadar. Ona yardım eder. Fi ta'limil lugati. Lugati. Döneceğiz buraya. Lugatil arabiyeti. Buraya da döneceğiz. Fi ta'limi eğitimde. Ne eğitiminde? Lugatil arabiyeti. Arapça dil eğitiminde ona yardım eder. Ne? Gazeteyi okuma. Ve ta'limi sonu cer olmuş. Biliyoruz kolay. Başında harfi cer var. Fi harfi ceri var. Peki lugati ifadesi neden cer olmuş? Ta'limiye bakalım. Ne dikkatimizi çekti? Başında elif lam takısı yok. Sonunda tenvin yok. Muzaf değil mi? İzafet var burada yine. O zaman lugati nedir? Muzafın ileyh. Sonu cer olmuş. Peki arabiyeti neden cer olmuş? Çünkü kendisinden öncekiyle sıfat. Ne oldu o zaman? Ortada ne kaldı? Lugati. Lugati kendisinden öncekiyle muzafın ileyh, kendisinden sonrakiyle nedir? Muzaf. Mevsuf. Bu sıfatsa bu da mevsuf. Ne var burada? Zincirleme tamlama. Komple tusaiduhu'dan başlayıp arabiyete kadar gıraatul cerideti müptedasının haberi ya da gıraatu müptedasının haberi nasıl gelmiş haber? Cümle olarak mahallen merfudur. Cümlenin tek başına ihram olmaz. Ne yaptık? Zaten içine girdik haberi. Burada zaten başka söyleyecek bir şeyimiz yok. Devam ediyor ve tusaiduhu. Aynı. Vav gelmiş atıf harfi. Yani cümlenin devam ettiğini bildiriyor. Yine neydi bu? Mufale babını fiil yani kökünde fiil. O zaman ne cümlesi bu? Hemen hangi gözle bakacağız? Fiil cümlesi. Hiç kaçarı yok. Fiil cümlesi. Fiil cümlesi ise fiil cümlesi mantığıyla bakacağız. Tusaiduhu. Ona yardım eder. Hu zamiri burada nedir? Mef'ul.
Fail nerede? Yine tahtında mustetir. Nedir? Hiyedir. T ile başlamış. Gaibe sigası. Hiyedir. Ne? Yani o okumak. Niye okumak? Gazeteyi okumak. Bu fiilin faili. Ne dedik? Her zaman fail deyince aklımıza insan gelmeyecek. Faili de söyledik. Mef'ulü zaten hu zamirin olduğunu söyledik. Yine hangi bab? Mufaale babı. Mezit fiil. Fazladan hangi harf var? Elif var. Önceden tabi bunun mezit mi mücerret mi olduğunu değinmiyorduk. Artık değiniyoruz. Neden? Çünkü artık öğrendik yani bildiğimiz bir şey. Artık bu tür meselelere sırtımızı dönemeyiz. Neyde yardım eder? Fi ma'rifetil ahbari. Haberleri bilmekte, öğrenmekte ona yardım eder. Hangi haberleri? El alemiyeti kesralı vel mahalliyeti kesralı. Evrensel dünya haberlerini ve mahalliyeti ve yerel haberleri bilmekte, öğrenmekte ona yardım eder. Marifeti car mecrur bildiğimiz bir şey. El ahbari neden cer olmuş? Hemen gözümüze çarpıyor. İzafet var burada. Marifeti nedir burada? Muzaf. El ahbari muzafın ile cer olmuş. Muzafı artık söylemeye gerek yok. Elif lam takısı yok, tenvin yok. Muzafın harekesi neden cer olmuş? Çünkü başında fi harfi ceri var. El alemiyeti neden cer olmuş? Bakalım el ahbari alemiyeti. Uyum var değil mi? Elif lam takısı, elif lam takısı. Cer, cer. Tekil, tekil. Müennes noktasında uymuş mu? Alemiyeti burada müennes gelmiş. El ahbari acaba müennes mi? Kapalı T yok, bir şey yok. Yoksa müzekker mi? Tabii ki de değil, müennes. Neden? Nedir alameti burada? Biraz düşünelim. Ahbari anlamı nedir? Haberler. Çoğul. Neyin çoğulu? İnsan dışı varlığın çoğulu. O zaman nedir bu? Müennes. Kural neydi? Arapçada insan dışı varlığın çoğulu tekil ve müennes kabul edilirdi. Değil mi? Anlam açısından değil, irap açısından. Ondan dolayı sıfatı müennes ve tekil gelmiş. En çok sınav öğrencilerinin vurdukları yer burasıdır. Yani öğrenci hemen bakar ki tamam burada yanlışlık vardır. Halbuki yanlışlık yok. Ahbari Arapçada gramer açısından tekil ve müennes kabul edilir. Neden? İnsan dışı varlığın çoğulu. Ahbar, haberler. Ondan dolayı sıfatı doğru gelmiş. Vav atıf harfi, el mahalliyeti matuf. Neyin matufu? Alemiyetinin matufu. O zaman aynı şekilde gelmesi lazım. Aynı şekilde gelmiş ve cer olmuş.
İşte olay bu. Yani bir fasih Arapça öğrencisi bunları yapmadığı sürece kesinlikle ilerleyemez. Hani alıştırmalar, o tek satırlı alıştırmalar veya tek örnekli alıştırmalar, onlar size bir noktaya kadar yardım eder. Bir okuma parçasını böyle çözümlemediğiniz sürece, yani çözümlemeye çalışmadığınız sürece bu alt seviye için de geçerli, üst seviye öğrenci için de geçerli. Kesinlikle ilerleyemezsiniz. Yani sizde o yetenek gelişmez. Şimdi hocam ben öğrendim. Neden bunları yapamıyorum, göremiyorum? Niye? Çünkü bu çalışmayı yapmadığınızdan dolayı. Bunu yapan öğrenci, her zaman söylüyoruz, biz özel derslerimizde de bunu söylüyoruz. Bunu yapmaya çalışan öğrenciyi kimse tutamaz. Yani Allah'ın izniyle öğrenciyi kimse tutamaz. Neden? Çünkü onda gelişir. Bu yetenek gelişir. Şimdi çoğunluğumuz şoförüz değil mi? Şimdi ehliyeti alıyoruz. Şimdi kimisi usta şoför, kimisi acemi şoför. Şöyle diyor muyuz? Ya bana ne ya, onun da şeyi var, ehliyeti var, benim de ehliyetim var. O nasıl usta şoför de ben böyle acemiyim? Neden? Çünkü o trafiğe daha fazla çıkmış. Tecrübesi var. Senelerini harcamış. Aynı şekilde bu konuda da böyle. Aslında tüm işlerde böyle. Hayatımızda da böyle. Ne yapacağız? Bir şeyin teorisini almak bir yere kadar bunu pratiğe dökebilmemiz lazım. Ancak bizde bu şekilde gelişir. Başka şekilde gelişmez. Hep olduğumuz yerde sayarız. Her zaman bunu yapmamız lazım. Yani böyle biz buna deriz parçalamak. Her gördüğümüz okuma parçasını parçalamaya çalışacağız. Kur'an-ı Kerim'de de böyle, hadis metninde de böyle, bu metinlerde de böyle. Dediğim gibi bunu yapmayan, bu şekilde uğraşmayan öğrenci geçmiş olsun. Yani olduğu yerde sayar, yani geri gitmez ama olduğu yerde sayar. Bir de ne diyoruz? Her okuduğumuz okuma parçasını özellikle cümleye o gözle bakacağız. Ya isim cümlesidir ya fiil cümlesidir. Başka bir seçenek yok. Şibhi cümleyi saymıyorum, o zaten isim cümlesinin alt başlığı. Niye bu kadar değişik? İşte başlarında edatlar var. Mastar ekleri olsun, olumsuzluklar olsun, şart edatları olsun, tekit edatları olsun. Bunlar cümlenin aslını değiştirmez. O gün aslında nedir? Ya fiil cümlesidir ya isim cümlesidir. Her zaman cümleye bu gözle bakacağız. Yakaladık, ona göre devam edeceğiz. Devam ediyorum. Sadiguhu. Hemen bakıyoruz, hiç şüphe yok. Nedir değil mi? Sadik. İsim. İsim cümlesi. Sadiguhu. Onun arkadaşı Kemalun. Onun arkadaşı Kemal. Şimdi burada sadiguhu mübteda, Kemalun haber. Hemen böyle çok affedersiniz, hemen böyle sazan gibi atlamayacağız. Çünkü neden? Mübtedanın peşinden gelen isim hemen haber değildir. Haber müptedadan bize bir bilgi vermesi lazım. Sadiguhu Kemal.
Onun arkadaşı Kemal. Bir bilgi vermiş mi? Vermemiş. Yani bir bitirici bir şey yok burada. Sadiguhu onun arkadaşı Kemal. Aslında bunun hepsi nedir burada? Müptedamız tamlama şeklinde gelmiş. Ama nasıl tamlama bakalım. Sadigu neden ref olmuş? Müpteda dedik. Hu zamiri ne dedik? Her zamir isimle birleştiği zaman ne oluşturur? İzafet oluşturur. İsim tamlaması var değil mi? Onun arkadaşı. Hu zamiri nereye gitti ta? Ta buradaki Ali'ye gitti. Hala Ali'den bahsediyor. Ali burada müzekker, hu zamiri de müzekker gelmiş. Onun arkadaşı Kemalun. Ref olmuş. Neden ref? Arkadaşı Kemal. Arkadaş Kemal. Nedir bu durumda? Sadigu'nun bedeli. Dediğimiz zaman ne oldu? Bedel onun yerine geçmiş oldu. Yani onun bedeli. Aynı şekilde yerine geçebilir manasında. Sadigu refse Kemal de ref olacak. Başka ihtimal yok. Sadiguhu kendi içinde de ne? İsim tamlaması. İyelik zamirleri isimle birleştiği zaman ne oldu? Kesinlikle izafet vardır, isim tamlaması. Muzaf muzaf ileyh. Orijinali nedir bu? Müpteda. Değil mi? Sadigu burada müptedamız. Bazı yerlerde hepsine müpteda der, ondan sonra açıklar. İki şekilde de karşımıza çıkar. Onun arkadaşı Kemal. O ne nasıl bak hissediyorum ne gelecek? Haber gelecek. Yeşrahu açıklıyor. Ne oldu? Hemen bize bir haber verdi. Yeşrahu nedir? Muzari fiil. Muzarat harfini gördüm. Sonu dammeli. O zaman haber nasıl gelmiş? Fiil cümlesi şeklinde. Şuradan şöyle bir çizgi çizerim. Altına derim ki haber derim. Aslında ne oldu? İsim cümlesinin irabı bu kadar. Böyle demem yetiyor mu? İsim cümlesi için yetiyor. Ama aynı müptedanın içine girdiğim gibi haberin de içine gireceğim. Mahallen merfu derim. Çünkü cümlenin tek başına irabı olmaz. Haber ref olurdu. Mahallen merfudur. Yani öyle takdir edilmiştir. Çünkü bir cümle olarak gelmiş. İçine giriyorum tekrardan. İsim cümlesinin irabı bitti. Haberin içindeyim. Haberin. Haberi ayrı olarak inceliyorum. Mecbur inceleyeceğim. Çünkü cümle. Yeşrahu. Muzari fiil sonu dammeli. Faili nerede? Yine yok değil mi? Tahtından mustetir huvedir. Kim? O Kemal. Huve. O. Yeşrahu. Lehu. Ona açıklıyor. Kime açıklıyor? Hu zamiri yine nereye gitti? Ali'ye gitti. Kemal arkadaşına yani Ali'ye açıklıyor. Car mecrur değil mi? Li harfi ceri. Li harfi ceri neydi? Eğer zamirle birleştiği zaman L diye okunur. Lihe şeklinde değil. Lehu, leke, lekum. Ama orijinal nedir tabi bu? Li. Sadece zamirlerle birleştiği zaman böyle olur. Neyi açıklıyormuş? Keyfe, nasıl, yakra'u. Nasıl okuyacağını açıklıyor. Keyfe burada yine soru edatımız. Yakra'u yine ne gelmiş? Muzari fiil. Gayip sigası. Aslında burası da komple nedir? Yeşrahu fiilinin mef'ulü. Komplesi. Yine nasıl gelmiş mef'ul? Cümle olarak gelmiş. Devam ediyorum. Yakra'u. Fiilin faili nerede? Yine yok değil mi?
Tahtında mustetir huvedir. Cerideten nasb olmuş. Fiil cümlesinde fail. Ama hangi fiilin? Yakra'u fiilinin mef'ulü. Nasb olmuş. Fiil cümlesinin neyidir? Mef'ulüdür. Hangi fiilin mef'ulü? Yakra'u fiilinin mef'ulü. Nasb olmuş cerideten arabiyeten. Hemen gözümüze çarptı değil mi? Sıfat mevsuf. Sıfata bakalım, aynı şekilde gelmiş. Dört şekilde de tam irab uymuş. Neden? Sıfatı, sıfat tamlaması. Mevsuf sıfat. Nasıl okuyacağını ona açıklıyor. Bir suhuletin. Bir harfi cerini gördük. Kolaylık ile, kolaylıkla. Bir harfi ceri nasıl anlam katmış? İle. Suhuletin. Cer olmuş sonu bi'den dolayı. Kolaylıkla ona Arapça bir gazeteyi nasıl okuyacağını açıklıyor. Kim? Arkadaşı Kemal. Ne olmuş? İsim cümlesi, fiil cümlesi. İsim cümlesi, fiil cümlesi hep iç içe gelmiş. Hep böyle, hep böyle, hiç şaşmaz, hep böyle. Kur'an-ı Kerim'de de böyle, normal metinlerde de böyle. Müptedası gelir, habere gelir. Fiil cümlesinin içinde başka bir cümle vardır. Hep bu şekilde gelir. Şimdi sizlerle birlikte ne yaptık? Kısa da olsa bir okuma parçasını çözümlemiş olduk. Parçaladık yani. Parça pinçik ettik. Hem tercüme olarak hem de irab olarak. Yine söylüyoruz, yine söylüyoruz. Böyle yapmamız lazım. Ancak böyle yaparsak ilerleyebiliriz. Birkaç ders böyle devam edeceğiz. Yani irab dersleriyle. Çünkü neden? Bayağı bir süre konu birikmiş oldu. Mezit fiillerden dolayı araya bir irab dersleri falan almadık. Ne yapmış olduk? Konuları biriktirmiş olduk. Artık bunu pratiğe dökme zamanı. Yani öğrendiklerimizi ne yapacağız? Çözümleyeceğiz, aktaracağız, uygulayacağız. Böyle irab derslerimizle hem konularla hem de izhar dersleriyle inşallah devam edecek. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmuyoruz. Abone olmadıysak abone oluyoruz. Umarım sizler için faydalı oluyordur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.